Herkese merhaba. Biz neredeyse bir yıldır Şanghay'da yaşayan bir çiftiz. Bugün de Türkiye'den kuzenimiz geldi. Ona şehri gezdirmek istiyoruz ve bu anları da kayıt altına alıp video çekmek istedik. Umarım çok güzel olur. Ne var aşkım bugün planda ne var? Nereleri göstereceksin?
Ee, şimdi bugün ilk olarak evlilik pazarına gideceğiz. Duyulduğu kadar ilginç bir yer. <laughs> Sonra e, buranın ünlü caddelerine gideceğiz. Ve güzel bir yemekle bitireceğiz.
İlk durağımız olan İzdivaç Parkı'na geldik. Evlilik pazarı olarak da biliniyor. Havanın kötü ve yağmurlu olmasına rağmen bir sürü insan şu anda elinde P V C kaplı kağıtlarıyla, o kağıtlarda da ne var? Çocuklarının bilgileri var. Yani eğitim durumu, maaşı, bu gibi bilgilerin yazdığı bir kağıt var.
Aradığı kriterler.
Ve aradığı kriterler var aynen. Ve de bir sürü insan var işte o kağıdı okuyup kendi evladıyla işte eşlemeye çalışıyor. Beğendiğiyle konuşuyor. Pazarlık mı yapıyor denir ona, ne deniyorsa işte aralarında o şeyi götürüyorlar, iletişimi kuruyorlar. Hadi gelin bakalım.
Orada herhalde tatiller var.
Bak mesela birini inceleyelim.
Doğumlu, tek çocuklu, bekar, bir yetmiş boyunda.
Da evde kalmışlar o zaman.
Kız.
Aynen. Anne baba emekli. Anne babasının bilgisi de yer alıyor.
bir seksen altı. Şu altta da sanırım e,
Aa bak bu
Aradıkları alan
aradığı, aradığı özellikler.
erkek olabilir. Bak bir seksen altı.
Çevirsene canım.
Ben ben uyuyorum bence.
Çek beni. Feyza'mıza uygun birini arıyoruz.
Buldum.
Evlenme teklifi. Erkek bir seksen altı, kıdemli yazılım mühendisi. Yüksek lisansı da var. Fotoğrafçıymış yan iş olarak.
Yan işi de var.
Yıllık maaşı e, altmış bin yani.
altmış bin yen.
Yıllık.
altmış W yazıyor. Yıllık. İpoteksiz, bağımsız. Araba ve evi varmış. İpoteksiz.
İpoteksiz onu da mı yazmışlar?
Kredisiz almış. Nakit almış.
<laughs>
<laughs> Eş seçim kriterleri bakalım. Boyu bir altmış beşten uzun, lisans derecesi veya üstü. dokuz yüz seksen beş ve yüksek puan alman gerekiyormuş.
Neyden?
Sınavdan herhalde. doksan beş civarında doğmuş. bin dokuz yüz doksan beş. Ha, ailesi şehirli olmalıymış.
Ay şey Adanalıyız.
<laughs> Nazik, nazik ve düşünceli.
<laughs> İstanbul'da yaşıyorum.
Çocuğun babası da buradaymış.
Nerede acaba? Bence şu beyefendi geliyor.
Aynen.
Feyza seni gördü geliyor.
Poşeti sevmedim. Kafasına ne taktı şöyle? Hiç tarz değil.
Adam eler bu.
<laughs>
Numara da şu alttaki numarayı mı arayalım?
Aynen aynen.
Arayalım mı? Ama bana maaş az geldi.
Bana da az geldi.
altmış bin yıllık.
altmış W neyse artık at-, acaba altı yüz bin mi?
altmış W'nin...
Bunlarda bir on bin terimi de var ya, on bini de kullanıyorlar.
Hmm. Bu kendini arıyor gibi geldi bana şemsiyenin altında. Ne kadar çok görüyor musunuz?
Ay çok ya.
Yani sen sıkı sıkı
Bence burada da bir pazarlık dönüyor şu an.
Pazarlık mı atıyorlar?
Şu an çok fena yağmur yağıyor ama P V C kaplı olduğu için tabii ki ilanlara hiçbir şey olmuyor.
Bak bak notunu aldım.
Bak burada mesela şu an bir pazarlık dönüyor. Not alıyorlar. Bir talip olmuş. Çocuğuna birini arıyor. Bu park bu şekilde biliniyor. Yani evlilik pazarı olarak biliniyor. Gördüğünüz gibi yağmur falan dinlemeden herkes kısmetini aramaya devam ediyor.
Bu arada D J I'lar
Gel dedi. Oğlum var dedi.
Hangisi? Feyza'ya kısmet aramaya devam ediyoruz. Hangisi çağırdı?
Yelpaze kamerayla kendisini şey kamera çekiyor diye kapattı şu an.
Ha. Kendini kapatıyorlar.
Ya şöyle çekelim.
Çıkalım mı geri?
Şöyle çekeyim bir tane. Burada güzel çıkıyor karanlıkta.
Yağmur olduğu için buraya almışlar. İnsanlar çıkmak istemiyor ama kamerada, o yüzden kaldırmayacağım.
Dünyayı kasıp kavuran Labubu bebeklerin inindeyiz. Şanghay'ın en büyük Pop Mart mağazalarından birine geldik. Burada konsept çizgi film anime karakterlerinin koleksiyonu figür olarak çıkıyor. Sen onlardan direkt olarak istediğini satın alamıyorsun. O koleksiyona ait bir kutu satın alıyorsun ve içinden şansına ne varsa o çıkıyor. Mağazanın her yerinde insanlar bu şekilde kutuları sallayarak içinde ne olduğunu anlamaya çalışıyor.
Sallayarak hep böyle deniyorlar. Ne anlıyorlarsa bilmiyoruz tabii ki. Sallayınca. Pop Mart'tayız. Dışarısı çok yağmurlu olduğu için mağazaların içi şu an çok dolu. Pop Mart zaten çok kalabalık olur normalde ama şu an ekstra bir kalabalığı var.
Nasıl, iyi oldu mu?
Çok tatlı oldu.
Şu anda Şanghay'daki en meşhur Huawei storelardan birindeyiz. Huawei deyince insanın aklına her ne kadar telefon veya bilgisayar gelse de burada gördüğünüz gibi araba da satıyorlar. Bu araçların markası Luxeed. Bildiğim kadarıyla sadece elektrikli araba üretiyorlar. Fakat bu marka aslında Huawei ve Chery'nin işbirliği yaptığı bir marka. Üretimi Chery tarafında yapılıyor. Yazılım kısmını da Huawei hallediyor. Oğlum çok iyiymiş ya.
Zaten S sekiz yüz.
Oha, kapı kendi açıldı.
Kapıyı çağırıyor şu an, davet ediyor.
Bilirsin açamazsın böyle.
Heh, kapandı. Bir tarafta arabalar var, öbür tarafta elektronik. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Katla canım.
Evet.
Kapat. Çok iyi.
Böyle bir tane şey
Harika bir spor salonuna gittik. Kaydolacağım şimdi.
İster misiniz diyor. Dumbbell kaldırmak ister misiniz?
Peki bu parfüm kokusu da.
Sanat galerisindeyiz desem yalan olur. Aslında Gentle Monster'dayız. Gentle Monster bir gözlükçü arkadaşlar. Burada fütüristik ve ilginç gözlük modelleri olmasına rağmen insanları daha çok etkileyen şey mağazalarında kullandıkları ilginç dekorasyonlar.
Mağazanın her tarafında insanlar fotoğraf çekiliyor. Şöyle bir şey denesen.
Kadın gözlüğü mü bu?
Unisex. Şunu da dener misin?
Bu şey mi?
Çin, Çin tarzı böyle bir şey işte.
Lady Gaga oldum ya.
Xintiandi style. <laughs> İkiniz de arılara benziyorsunuz şu an. Şu an sineğe benziyorsunuz.
Ya saçma sapan bir görüntü bu ya. Bunun, bunun mantığı ne ya? Bunlar yine güzel ya. Bir anlamı var.
Her köşede biri fotoğraf çekiliyor. Çekilmeyecek gibi de değil ama sanat galerisi gibi.
Wow.
Wow. Burada da fotoğraf çekilme sırası bu kafalarla fotoğraf çektirmek için.
Evet, şimdi Kore barbeküsüne geldik. Şanghay'da ne yenir merak edenler için güzel bir seçenek. Ama şöyle güzel bir lavaş olacak. Değil mi? İçini etle dolduracaksın.
Ya bundan koyuyor. Antakya usulü mü bu?
Antakya usulü Kore barbekü.
Antakya usulü karides kızartması var.
Üstten tutamaz mısın?
Güzel mi?
Mochi gibi değil mi?
Tatlı mı peki? Ha. Bu ne?
Ne tadı geliyor?
Bu ne?
Böyle kurabiye bisküvi gibi yani.
Ha.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci videomuz e, çok yakında kanalda olacak. Yine Şanghay'dan bir video olacak. E, ama bundan sonra Asya'da da ziyaret ettiğimiz yerleri vloglamayı düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Biz nasıl görüyorsak, nasıl deneyimliyorsak aynı şekilde paylaşmak istiyoruz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi. Aynen.
Öyle, teşekkür ederiz.
Bye bye.
<laughs>